Merhaba. Ortaokulda bir tarih hocam vardı. Şakalarıyla dersi eğlenceli hale getirirdi ama habire aynı şakaları yapar dururdu. Roma'yı okurken iki tane Sezar şakasını 1000 defa <laughs> tekrarlamıştı. Nasıl Sezar salatası yaparsın? Efendim marulu 23 defa bıçaklayarak. <laughs> Veya Sezar sormuş Tanrı'ya nasıl öleceğim diye, etrafında tüm dostlarınla birlikte demiş. <laughs> Berbat. Şaka maka Sezar hakkında devamlı yutturulmuşuz. Mesela o bildiğimiz Sezar salatasının Jules Caesar'la uzaktan yakından hiçbir alakası yok. Sezar Cardini diye Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra San Diego'ya göç eden bir İtalyan şef yapmış ilk defa. O zamanlar orada içki yasağı olduğu için sınırı geçip hemen güneydeki Meksika'nın Tijuana kentinde bir restoran açmış. Bir gün malzeme kalmamış, müşteriler kaçmasın diye işte elde marul, kruton ne varsa bir salata uyduruvermiş. Sonra o salata da meşhur olmuş. Hatta Meryl Streep'in oynadığı 2009 yılında çevrilen Julia and Julie filminde canlandırılan ünlü Amerikalı aşçılık hocası ve yazar Julia Child 1920'de o restoranda Sezar'ın salatasını yemiş, çok beğenmiş ve 50 yıl sonra Sezar Cardini'nin kızı Rosa'yı arayarak orijinal tarifini alıp kitabına koymuş. O bildiğimiz normal doğumun bebeği ve anneyi riske atma olasılığına karşı yapılan ve bebeğin anne karnından bir kesiyle doğrultulduğu sezaryen ameliyatında Jules Caesar'la bir alakası yok. Roma'nın Romulus'tan sonra gelen efsanevi ikinci kralı Numa Pompilius zamanında, milattan önce 600-700'ler gibi, o zamanın anayasası Lex Caesaria'dan geliyor. Jules Caesar'dan tam 800 yıl önce. O yasaya göre doğum esnasında eğer anne ölürse hamile olarak gömülmesi yasakmış. Belki de bebek kurtarılabilir diye karın kesilip çıkartılırmış. Yoksa şimdiki gibi isteyen sezaryen olmazmış. Çünkü öyle bir tıp teknolojisi yokmuş. Yani bazı kaynakların yazdığı gibi Jules Caesar da sezaryenle doğmamış. Bir başka teoride sezaryen sözcüğünün kesmek anlamına gelen Latince seciare'den geldiği üzerine. Sezar hakkında üçüncü uydurmada bıçaklanırken sen de mi Brutus dediği. Onu da Shakespeare uydurmuş. Zaten Brutus onun ne hem yakın dostu ne de düşmanıydı. Şimdi biraz da bizim konumuz olan paraya dönelim. O zamanlar Güneybatı Anadolu'ya KİLİKYA Trakea denirdi. Yani haşin KİLİKYA. Çünkü deniz korsan doluydu ve habire Roma gemilerini talan ederlerdi.
Sezar, Sezar olmadan daha 25 yaşındayken Rodos'taki eğitiminden dönerken o korsanların eline düştü. Tam da bizim Yalıkavak'la Didim arasındaki Farmakonisi adasında. Korsanlar 20 talent yani yaklaşık 620 kilo gümüş fidye istediler. Sezar'ın egosu bu rakamı beğenmedi. Ben önemli bir adamım, 50 talent yani yaklaşık 1550 kilo <laughs> isteyin dedi. Dedi ama serbest kaldıktan sonra geri gelip sizi bulup geberteceğim de dedi. Korsanlar bunu pek ciddiye almadılar. Fidye 38 gün sonra ödendi ve Sezar serbest kaldı. Ama sözünde durdu. O zamanlar sadece bir vatandaştı ama küçük bir donanma organize edip Farmakonisi'ye gitti. 50 talent gümüşü geri aldı. Korsanları da götürüp bizim Bergama'daki Pergamon'da oturan Küçük Asya konsülü Marcus Junius'a teslim ederek idam edilmelerini istedi. Konsül korsanları köle olarak satıp parayı lüplemek isteyince kendisi tek tek kafalarını kestirdi. <laughs> Sezar'ın bir de bir karanlık tarafı da vardı. O da kuvvetler ayrılığını <laughs> sevmezdi. Onun zamanında Roma Cumhuriyeti'nin anayasası bir kişinin diğerlerinin üzerine yükselmesini ve bir monarşi yaratmasını önlemek için tasarlanmış böyle karmaşık bir kuvvetler ayrılığı sahnesiydi. Bu anayasal engelleri aşmak için Sezar diğer iki önemli politikacı Pompey ve Crassus ile birlikte birbirlerine yardım etmek için kendi nüfuslarını kullanmaya söz verdikleri gizli bir ittifak kurdular. <laughs> Benziyor değil mi? Bu ittifaka birinci Üçler Erki deniliyordu ve anlaşma M.Ö. 56 yılında Toskana'da Floransa'ya böyle bir saat mesafedeki Lucca'da imzalandı. Aynı bizim Bebek'teki LUCCA gibi <laughs> yazılıyor. LUCCA enfes bir yer. Her tarafı tarih kokuyor. Città d'Arte, sanat şehri olarak biliniyor. Kentin merkezini Rönesans zamanından kalma surlar çeviriyor. Ortasında 1. yüzyıldan kalma Piazza del Anfiteatro diye bir meydan var. Dibiniz düşer. 1300'lerden kalma bir de Guinigi Kulesi var ki tablo gibi. Lucca'da 1858 yılında Giacomo Antonio Domenico Michele Secondo Maria diye bir adam doğdu. Kısa ismiyle ünlü besteci ve İtalyan operasının Verdi'den sonra ikinci adamı Giacomo Puccini. Başlangıcı barok çağa dayanan bir besteciler soyundan gelen 9 çocuklu bir ailenin 6. çocuğuydu. Ailesiyle birlikte ciddi bir trafik kazasından canlı çıkmıştı ama en büyük merakı arabalardı. Diğer merakları da kadınlar ve avcılık. Şekeri vardı ve aşırı fazla sigara içerdi. Boğaz kanseri oldu. O zamanlar ameliyatı falan da yoktu. Deneysel bir radyoterapi tedavisi almaya kalktı. Kalp krizi geçirip 66 yaşında öldü.
Şimdi yine paraya dönelim. İşini paraya çevirmekte çok başarılıydı Puccini. Çok ama çok zengin oldu. 1924 yılında öldüğünde 200 milyon doları vardı. Yani bugünün neredeyse 3,5 milyar dolarına tekabül eder. <laughs> Turandot'u, Tosca'yı, Madame Butterfly'ı o besteledi. Amerikan yazar Luther Long'un bir kısa hikayeler derlemesi olan Madame Butterfly'dan çok da iyi para kazandı. Luther bu öyküleri biraz bir misyoner olarak eşiyle birlikte Japonya'da yaşamış olan kız kardeşinden dinlediği hikayelere, biraz da bizim Pierre Loti'nin yarı otobiyografisi olan Madame Chrysantheme adlı romanına dayandırmıştı ve Japon güzeli Cho Cho San'ın trajik hikayesini anlatıyordu. Puccini sayesinde 19. yüzyılın Avrupa'sı bütün Japon kızlarını hep böyle kelebekler olarak gördü. Bugün dünyada en fazla sahneye konan ilk 10 opera arasında Puccini'nin 3 eseri var. Madame Butterfly 6. Tosca 5. ve onun en meşhur, en çok takdir edilen operası La Bohème 4. La Bohème, Fransız yazar Henri Murger'in 1851'de yazdığı Bohem Yaşamdan Sahneler isimli kitabına dayanıyor. Kitap da Paris'te bir çatı katında yaşayan, ki o zamanlar bütün çulsuz sanatçılar o çatılarda yaşıyordu ve şarap alamayacak kadar umutsuzca yoksul olup kendilerine su içenler diyen bohem bir arkadaş grubunun bir ferdi olarak Henri Murger'in kendi deneyimlerini anlatıyor. Bu bohem sözcüğü Fransızcadan geliyor. Çingene, berduş veya özgür ve dağınık bir hayat yaşayan sanatçı anlamına geliyor. Ama artık biraz da tabii Henri Murger sayesinde kültürlü ama geleneksel toplum değerlerinin dışında yaşayan ve sosyal kısıtlamalara takılmayan kişileri ya da o yaşam tarzını tarif ediyor. Bir de tabii Bohemya'da yaşayanları tarif ediyor. Bohemya denen yer günümüz Çek Cumhuriyeti'nin, yani Çekya'nın batı yarısındaki ve en büyük tarihi bölgesi ama aynı zamanda Orta Çağ'ın Bohemya Krallığı'na ait olan topraklara da Bohemya deniliyor. <clears throat> Krallık Kutsal Roma İmparatorluğu'nun bir devletiydi. Bohemya kralları Moravya'dan Silesya'ya, Saksonya'dan Bavyera'ya kadar uzanan topraklarda hüküm sürdüler. Krallık 1526'dan sonra Habsburg Hanedanı'na ve sonunda Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na dahil oldu. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra da o topraklar Çekoslovakya sınırları içerisine girdi. İkinci Dünya Savaşı'nda Sudetenland olarak Nazi Almanyası'nın kontrolündeydi. 1993'ten beri de Çekoslovakya'nın ikiye ayrılmasıyla ortaya çıkan Çekya'nın batı yarısını oluşturuyor.
Orada arabayla Prag'ın böyle 2 saat batısında, Çekya'nın en batısında Almanya sınırında Yakimov isimli böyle 2300 kişinin yaşadığı küçük bir kasaba var. O zamanki ismi İsa'nın annesi Meryem'in babasına atfen Sankt Joachimsthal imiş. Tal Almancadan geliyor, vadi demek. Yani kasabanın ismi Aziz Joachim'in vadisi. Şimdi yine paraya dönelim. Joachimsthal'de 1512 yılında gümüş bulundu. Arkasından neredeyse dünyanın başına çok büyük bir bela açacak bir şey daha bulundu. Uranyum. O uranyumu Naziler Alman nükleer silahlanma programları dahilinde bir reaktör kurmak için kullanacaklardı. Neyse ki beceremediler. Sonra gümüş de tükendi. Ama Joachimsthal başımıza başka bir bela açtı. Ne mi? Dolar. <laughs> O zamanlar Joachimsthal'de yaşayanlara Joachimsthaler denirdi. Yani Joachim Vadili insan. İşte o son ek, yani Thaler, o gümüş madeninden çıkan gümüşle basılan madeni paraların ismi oluverdi. Sonra da yavaş yavaş Avrupa'ya yayıldı. Kutsal Roma İmparatorluğu'nun Reichstalerleri, Hollanda'nın Rijkstalerleri, İtalya'nın Tallero'yu, Almanya Taler'i, Danimarka Daler'i, Çekoslovakya Tolar'ı bastı. Ve sonunda ismi dolara dejenere <laughs> oluverdi. 1700'lere gelindiğinde bütün altın ve gümüşü kendi sınırları içinde tutmak isteyen İngiliz İmparatorluğu bu paraların kolonisi Amerika'ya gitmesini yasaklayınca kolonistler de başka ülkelerin paralarını kullanmaya başladılar. Bunların başında Meksika geliyordu. Meksika'da bol gümüş vardı ve gümüş sikkeleri bugün hala bütün Amerika kıtasının en eski darphanesi olan Casa de Moneda de Mexico basıyordu. Onlar peso diyordu ama Amerikalı kolonistler için ismi hep dolar oldu. Bugün Sezar'dan Puccini'ye, Bohemya'dan dolara geldik. O dolar dolar olalı hep başımızın belası oldu. Doların ne olduğunu ve başımıza ne belalar açtığını artık bir başka programda konuşuruz. Biz şimdi yine gülümseyerek bitirelim. Adamın biri ülkedeki güvenlik sorunundan muzdariptir. Cebindeki 100 doları bankasına yatırıp yatırmamayı düşünmektedir. Bankasına gidip size güvenmiyorum der. Size 100 dolarımı yatırdığımda ya batırırsanız? Banker bir şey olmaz, paranız sigortalı, 100 dolarınızı geri alırsınız der. E peki ya sigortalayan kurum batarsa? O zaman Merkez Bankası o kurumu kurtarır. Siz yine en azından 80-90 dolarınızı kurtarırsınız. Aha, peki ya Merkez Bankası batarsa? O zaman Merkez Bankası'nda hükümet kurtarır der banker. Peki ya hükümet çökerse? Ya sen deli misin be adam der banker. Bana hükümetin çöküşü gibi harika bir şey için 100 dolarını feda etmeyeceğini mi söylüyorsun? <laughs> Haftaya görüşmek üzere.